Bir tüp bebek tedavisinin aşamalarından bahsedecek olursak, öncelikle çiftin detaylı bir incelemesi ve ön değerlendirmesi, görüşülmesiyle başlamaktadır. Hastalarımız genellikle bu konuda bize adetlerinin ilk günü ya da ikinci günü müracaat etmekte. Yapılan tetkikleri, tahlilleri varsa bunlar incelenmekte, değerlendirilmekte. İlave gerektiren tahliller varsa da bu süre içerisinde tamamlanmakta ve gebe kalmaya engel teşkil eden durumun ne olduğu, hangi tedavi yönteminin uygulanması gerektiği konusunda karar verilmekte. Eğer bir çiftte tüp bebek tedavisi uygun görüldü ve bu tedavi başlanacaksa genelde adetinin ikinci ya da üçüncü gününde bu tedaviye başlamaktayız. Dışarıdan vereceğimiz ilaçlarla, ki bu ağırlıklı olarak iğne şeklinde uyguladığımız ilaçlarla gerçekleşmekte ve yumurtalıkların uyarılmasıyla yumurtalıklardan çok sayıda yumurta elde etme aşaması olarak tanımlanabilir. Buna yumurtalıkların uyarılması ismini vermekteyiz. Aşamanın tamamlanmasından sonraki bu yaklaşık olarak 8 ila 10 gün, bazen 12 günü bulabilmektedir. Bu geliştirilmiş olan yumurtaların ufak bir cerrahi işlemle vajinal yoldan ultrason eşliğinde hafif de anestezi vererekten yumurtalıklardan gelişen yumurtaların toplanması işlemini içermektedir. İkinci aşama olarak buna da yumurta toplama işlemi demekteyiz. Daha sonraki aşamada elde ettiğimiz üreme hücrelerini, yani yumurtaları baba adayından almış olduğumuz spermlerle laboratuvar şartlarında döllenmesini işlemini gerçekleştiriyoruz. Bunu yumurta topladığımız gün yapmaktayız. Elde etmiş olduğumuz bu yumurtalarla baba adayından almış olduğumuz spermlerin laboratuvar şartlarında gerek klasik yöntemlerle gerekse de mikro enjeksiyon yöntemiyle döllenmelerini sağladıktan sonra 3 ila 5 gün laboratuvar şartlarında bunların embriyo haline gelerek laboratuvar şartlarında devamlılığını sağlıyoruz. Bu sürenin sonunda da bu özelliğine göre, hastanın çiftin özelliğine göre 3. günde olabilmekte, 5. günde olabilmekte ama tercihen 5. gün dediğimiz blastosist aşamasına gelmiş embriyoların anne rahmine geri verilmesi, transfer işlemi dediğimiz aşamayla son bulmaktadır. Dediğim gibi bu tedavi süresi ortalama olarak 15-17 gün kadar sürmektedir. Yalnız bazı hastalarda gebe kalmaya engel teşkil eden sebebin özelliğine göre de bir önceki adet döngüsünün ikinci yarısından başlayarak uzun protokol adını verdiğimiz tedavi yöntemlerini uygulamak gerekebiliyor. Daha nadir olmakla beraber bu tedaviler ise yaklaşık 45 günü bulabilmektedir.